Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle makrome çanta yapacağız. Malzemelerimiz e, bir adet taranabilir üç milimetre kalınlığında makrome ipi, askı aparatı iki adet, bir de e, çantayı kapatmak için e, bu şekilde mıknatıslı aparatlardan gerekiyor. Ben daha rahat ördüğüm için bu şekilde e, yanlarında böyle girinti olan askılık tercih ettim. E, gerdirerek ip bağladım ona. Bir buçuk metre uzunluğunda ip bağladım. E, çantamız içinde yirmi altı adet üç buçuk metre uzunluğunda ip gerekiyor. Hepsini bu şekilde e, bu gerdirdiğimiz ipe takıyoruz. Şimdi örmeye başlıyoruz. E, klasik kare düğüm, makromenin klasik kare düğümünden yapıyoruz. Tam çantanın neredeyse tamamı bu düğümden olacak. İlk sıramızı tamamladık. İkinci sırada da ilk iki düğümün ortasında kalan dört ipi kullanıyoruz. Baştan iki ip boşta kalmış oluyor. Bu şekilde ikinci sıramızı da tamamlıyoruz. İki taraftan da iki ipimiz kaldı. Şimdi yine en baştan başlıyoruz. O ilk iki kalan iple birlikte e, örüyoruz. Örgümüzün tamamı bu şekilde. Bir başta iki, bir sırada başta iki ip kalıyor. Bir sırada en baştan örüyoruz. Bu şekilde hemen hızlandırdım ben. Tamamen e, örgü aynı olduğu için, farklılık olmadığı için.
Bu şekilde e, toplamda kırk bir sıra ördüm. Şimdi kapak kısmını yapacağız. Başta iki ip kalacak şekilde, yine yukarıdaki gibi başta iki ip kalacak şekilde azaltmaya başlıyorum. Şimdi başta dört ip kalıyor. Birinci ve ikinci düğümün ortasından örüyoruz. Yani bu ortadaki ipleri düğüm ata ata e, azaltıyoruz. Her sırada e, en başta iki ip daha fazla kalmış oluyor. Bu şekilde azaltarak kapak kısmımızın e, V şeklini vermiş oluyoruz. Tamamlandı. Şimdi e, daha düzgün durması için bir düğüm daha yapacağız. E, bu da şu şekilde. İlk baştaki ipimizi sabit tutuyoruz. İkinci ipi onun etrafından geçirerek düğüm atıyoruz. Her ip için bunu tekrarlıyoruz. E, V şeklinde, hiç şeklini bozmadan çantanın kapağının V şeklinde her ipi iki düğüm atarak devam ediyoruz. İlk ipimiz sabit. Diğer altta sarkan ipleri iki kere etrafından düğüm atıyoruz. Sol taraf tamamlandı. Sağ tarafa geçiyorum. Aynı şekilde ilk ip sabit, ikinci ip onun etrafında iki tur atıyor. Bütün ipler için bu işlemi tekrarlıyoruz. Bir sıra daha yapıyorum daha düzgün dursun diye.
Kalan iplerimizi kesiyorum. Çok fazla ip kalmadı aslında. Çok gibi görünüyor ama V şeklini verdiğimiz için kenardakiler daha uzun. Tam görünmemiş videoda. Ee, kestikten sonra en kısa kalan ip on santim gibi. Şimdi askısına geçiyoruz. O çantayı kenara alıyorum. Askı aparatımızın üzerine yedi metre uzunluğunda ip geçiriyorum ama ortada ipin ortada kalacak kısımları bir metre on santim, bir metre on beş santim gibi. Orta kısımlar kısa, kenar kısımlar uzun kalıyor. Toplamda yedi yedi on dört metre toplam kullandığımız ip. Aynı düğümü bu, e, burada da yapıyoruz askı için. E, kare düğümün tamamı kare düğümle oluşacak, e, bu askı. Bir sağdan bir soldan alarak askıyı da tamamlıyorum. En son, e, diğer ucundaki askı aparatını takmak için de şöyle bir, e, yöntem uyguluyorum ben. Daha güzel göründüğünü düşünüyorum. Şimdi ipi ön taraftan geçiriyorum arkaya. Sonra dış taraftan iç tarafa alıyorum. Sonra arkadan öne geçirip içerideki ipin içinden geçirip aynı en başta yaptığımız düğüm şeklini oluşturmuş oluyorum. Diğer ip için de aynı işlemi yapıyorum. Önden geçiriyorum. Sonra o ortaya doğru iç tarafa geçiriyorum. Sonra dıştan alıp öndeki ipin içinden geçirdiğimde en başta yaptığımız düğümü elde etmiş oluyoruz. Arkalarına sıkıca bir düğüm atıyorum. Bantla da o düğümü sabitliyorum. Kalan iplerle bantla sabitliyorum. Üstünü öreceğimiz için daha düzgün dursun diye, daha sıkı, daha düzgün dursun diye. Şimdi kalan iplerimle aynı örgüyü devam ediyorum.
Şimdi örgümüz tamamen bitti. Arkasından sağlam bir düğüm atıyorum ve kesiyorum. Sadece küçük bir düğüm görünüyor ama ilk yaptığımız, e, başlangıçtaki örgüyle aynı duruyor. Daha güzel göründüğünü düşünüyorum bu şekilde. Çantamızı şimdi birleştireceğiz. Askıdan çıkarıyorum. Kenarda kalan iplerle de birleştirme işlemini yapacağım. Şeklini veriyorum. Bir tane tel tokam var. Ucunu düzleştirdim. Yani daha iğne kıvamına gelmesi için. Hem ipi daha rahat takıyorum. Şimdi kenarda oluşan boşlukların içerisinden hep üst taraftan içeriye şeklinde, e, düğümler atarak birleştiriyorum. Ortaya geldiğimde sıkılaştırıyorum. Bir de sonda sıkılaştırıyorum düğümleri. Hep üstten olacak şekilde ayakkabı bağcığı bağlar gibi çapraz çapraz düğümleri atıyorum. Sonuncuya geldiğimde de iğneyi, e, tel tokayı içeriye alıp içeriden düğüm atacağım. Şöyle bir tane örgünün içinden geçiriyorum. Sıkılaştırıyorum. Daha sağlam olsun diye bir örgünün içinde bu düğümü yapacağım.
Şimdi kesiyorum. Diğer taraf için de aynı işlemi uyguluyorum. Orada tamamlandı. Şimdi çantamızın püsküllerini, e, ayarlayacağız. Öncelikle tarıyorum. İstediğiniz ölçüde kesebilirsiniz. Ben bu kalınlıkta, e, tercih ettim. Düz bir şekilde bantımı yerleştirdim ve bu ölçüde dümdüz kestim. İki taraf için de aynı işlemi uyguladım. Şimdi çıt çıtlarını takacağım. Kapağın uç bölgesinde uygun bulduğum bir yere geçiriyorum. Zaten elinizde eğebileceğiniz şekilde, e, bu kenarındaki tutkaçlar. Elimle eğdim. Daha sonra silikonla sağlamlaştırıyorum kalkmasın yerinden diye. Penseyle de daha sıkı, elimle sıkamayacağım için, hani daha fazla sıkamayacağım için penseyle en sıkı olacak şekilde sıkıyorum. Çantanın üstüne gelecek kısmı da ölçerek ayarlıyorum. Sağdan ve soldan kalan düğümleri sayıyorum. Tam ortaya gelmesini sağlıyorum. Sonra takıp arkasının demir bir aparatı var daha sıkı durması için. Bu aparat olduğu için bu, buna silikon gerekmiyor. Çünkü o aparat daha sıkı durmasını sağlıyor. Penseyle sıkılaştırıyorum onu yine. Şimdi kenarlarını takıyorum çantanın. Düğüm attığımız, e, yerlerin altından tek bir ipe tutulmasın da dört ipin, e, birleştiği noktadan olsun diye o şekilde yapıyorum. Ve tamamlandı çantamız. Sizler de bu şekilde yapıp kullanabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.